Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizin muhteşem karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimiz Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol aldılar ve e, dizide yaşadıkları aşkla e, gündem oldular. Dizi döneminde aşk yaşayan çiftimiz Erkenci Kuş dizisi bittikten sonra yollarını ayırdı. Can Yaman İtalya'ya gitti ve orada yaşamaya başladı. Can Yaman İtalya'da yeni bir projede rol aldı ve başarılı oyunculuğuyla yine herkesi kendine hayran bıraktı. Demet Özdemir ise kariyerini Türkiye'de devam ettirmeye başladı. Ee, ve Demet Özdemir başarılı sinemalarda oynadı ve güzelliğiyle, oyunculuğuyla herkesi büyüledi. Biz de Can Yaman ve Demet Özdemir severler için onların muhteşem karelerini her zaman düzenleyip sunuyoruz. Sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.